Selam arkadaşlar. Bugün bayağı mutluyum. Neden bilmiyorum ama bugün sizinle birlikte ders çalışmanın 5 yöntemini bulacağım. Şimdi benim neden mutlu olduğumu birazcık biliyorum. Çünkü benim pazartesi günü İngilizce ve bilişim sınavım var. İngilizce ve bilişim sınavında nasıl desem Tonguç da aynı şeyi çekecek bugün. Bugün İngilizce ve bilişim sınavını çekecek. Çok güzel. Bu arada birinci yöntemini hemen söyleyeyim. Kendinize sabit bir kanal bulun. Arkadaşlar kendinize sabit bir kanal bulun. Mesela Tonguç. Ben Tonguç'un her şeyini iyi takip ediyorum. Şöyle Tonguç kitabını bile aldım ama yazılı notlarını almadım. Pek istemiyorum zaten. Buradan yazılı denemeleri bence bayağı güzel. Ama yazılı notları almayı düşünüyorum yani. Bunu babam bana almış zaten. Hiç bozuk yok, çok pürüzlü. Pürüzsüz, çok güzel bence. Bayağı sizin almanızı tercih ederim ama yani Tonguç izliyorsanız almanızı tercih ederim ama arkadaşlar Tonguç izlemiyorsanız bir kitap bulun, yani çözebileceğiniz bir kitap. İki, kendinize değiştirmeyeceğiniz kalemler seçin. Mesela benim seçtiğim kalemler şöyle kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 tane mavi gördüğünüz ama şu mor arkadaşlar. Kapağı kaybolmuştu. Ben de mor kullandım böyle. Evet. Bu arada ışık olarak kullanmıyorum. Bir şey açıyorum şu anda buradan. Tonguç göstereceğim bilmeyenler için. Şöyle nasıl desem bir tane pembe kalem tükenmez. Bir tane normal kalem. Bir tane uçlu kalem. Bir tane böyle mor kalem. Bizim bakkalda satıyorlar. Bir tane böyle nasıl siyah tükenmez kalem. Bir tane böyle mor tükenmez. Mor diyorum. Kırmızı tükenmez kalem. Bir tane böyle mavi tükenmez kalem. Bir tane de böyle yeşil fosforlu kalem. Ben de fosforlu kalemlerden sarısı var, pembesi var, mavisi var. Mavisi var, moru var. Ve bir dakika. Sarı, mavi, yeşil, mor, pembe, turuncu. 6 tane fosforlu kalemim var benim ama onun öbürleri kalem şeklinde ama bu böyle, bunu başka bir yerden aldım çünkü. Onlardan yeşil yoktu.
Şimdi bir soru kitabı bulun. İşte benim de söylediğim şey, bir soru kitabı bulun. Yazılı deneme mesela. İçinde full soru. Full soru hiç konuşmuyorlar ders hakkında. Yazılı notlarında konuşuyorlar. Evet. 4. Kendinize en kolay not alma yöntemini bulun. Kendinize mesela nasıl not alma yöntemini. Mesela özel önemli bir not var. Gelin böyle yuvarlak ünlem işareti koyun. Sonra üstünden bununla geçin veya içini boyayın güzelce. Ya da o not yazabilirsiniz. Çok güzel olur. Kendinize sabit bir kanal bulun derken de şöyle göstereyim Tonguç arkadaşlar. Şöyle. 5. sınıfın. Şimdi kendinize en kolay not alma. Ders çalışma saatlerini bilin. Şimdi size ders çalışma saatlerini göstermek istiyorum arkadaşlar. Niye düşüyor? Ders çalışma saatleri olarak sabah 7.30'dan 11'e kadar soru çözebiliriz. Çünkü o zaman beynimiz çok aktif oluyor. Önce video izleyip sonra soru çözebiliriz. Öğlen 16.30, 4.30, 4.30, 8, 6.30'a kadar ezber yapıp video izleyebiliriz. Akşam 10, 7.30 ve 11.30 10'a kadar, 11.30'a kadar soru çözebiliriz. Bence çok iyi. Aralarında da hatta çok az saat farkı var. Hatta şu anda ben ders çalışacağım. Bence arkadaşlar videonun sonuna geldik. Şimdilik hepinize güle güle. Böyle notlar istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve Tonguç kanalına bakmanızı öneririm. Şimdilik hepinize güle güle.